Evet arkadaşlar, bugün sizlerle aşure tatlısı üzerine yazılmış bir tarifi, yani aşure tatlısının tarifi üzerine yazılmış olan bir metni gözden geçireceğiz. Bu tatlımızın ismi Süzme Saray Aşuresi. Enfa, bu şekilde okudum ben burayı. Enfa zikir olunduğu üzere buğdayı bolca su ile kaynatıp çatlamaya başladıkta üzerinden kefçe, arkadaşlar bu kepçenin aslı kefçedir. Kefçe ile hemilesini alıp, hemile de e, işte buğday kaynatılırken e, üzerinde oluşan e, yapışkan sıvı, hemilesini alıp yine su izafe onunla, yani yine su üzerine e, katılmaya devam edile. Bu usule riayet olunarak tamam hemilesi tekmil oluncaya, herhalde şurada diyecek kadar demesi gerekiyordu. Oluncaya kadar kaynaya. Yani o üzerindeki yapışkan sıvı tamamlanıncaya kadar, yani gidinceye kadar kaynatmaya devam edile. Badehü bakiye buğdayı, yani kalan buğdayı dahi süzdükten sonra, süzdükten sonra iş bu cem olmuş hemileyi tencere ile ateşe koyup içine kuş üzümü ve miktarı vafi kesilmiş şeker dahi ilave edip kaynadık da bir miktar miski gülap. Miski gülap da arkadaşlar gül e, yağı esansı, gül yağı diyelim. E, gül yağı ile ezüp anı dahi anı dahi badel izafe, yani o e, elde edilmiş olan e, e, malzemeyi de e, buna katarak indirip tabaklara taksir, taksim pardon çok özür dilerim, tabaklara taksim ve üzerine badem ve fındık ve fıstık dizilip tenavül buyrula. İşte e, bu da arkadaşlar Osmanlı saray usulü bir aşure tarifi değerli arkadaşlar.